Arkadaşlar, Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bu videomuzda inşallah Kur'an'ın tarifini yapmaya çalışacağız, gayret göstereceğiz. Cenab-ı Allah hatalarımızı affetsin. Allahü Teala En'am suresi 38. ayet-i kerimede bu kitabın eksiksiz olduğunu söylüyor. Bakın, dikkat edin. Bu kitabın eksiksiz olduğunu söylüyor. Bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık diyor ayet-i kerimede. Cenab-ı Hak Ankebut suresi 51. ayet-i kerimede bu kitabın yeterli olduğunu söylüyor. Okumuş olduğunuz kitap onlara yetmiyor mu diyor. Evet, yetmiyor mu? Yani bu kitabın yeterli olduğunu beyan ediyor. Cenab-ı Allah Yasin suresi 69. ayet-i kerimede bu kitap apaçıktır diyor. Bakın, karmaşık bir kitaptan bahsedilmiyor. Apaçık bir kitaptan bahsediliyor. Allahü Teala Hicr suresi 9. ayet-i kerimede bu kitap korunmuştur diyor. Yani ekleme çıkarma olmayacağını, olamayacağını söylüyor. Korunmuş bir kitap. Nahl suresi 69. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diyor ki bu kitap ayrıntılıdır diyor. Yani detaylıdır diyor. Bazı insanların söylediği gibi ya Kur'an'da ana konular vardır. Detaylandırılma farklı farklı mecralardan gelir, farklı farklı kaynaklardan gelir şeklindeki asılsız sözleri Cenab-ı Allah Nahl suresinin 69. ayet-i kerimede bu kitap detaylıdır, ayrıntılıdır diyerek o onların tezlerini elbette çürütüyor. Kamer suresi 17. ayet-i kerimede bu kitap kolaylaştırılmıştır diyor arkadaşlar. Kolaylaştırılmış bir kitap var ortada. Yani zorlaştırılmış, içinden çıkılmaz hale sokulmuş bir kitap yok. Kolaylaştırılmış bir kitap var. Nahl suresi 89. ayet-i kerimede her şeyin açıklayıcısı diyor. Yani insanoğlunun din adına ihtiyacı olan her şeyin bu kitapta açıklandığı söyleniyor. Her şeyin açıklayıcısı. Fussilet suresi 44. ayet-i kerimede bu kitap rehber ve şifadır diyor. Bakın, rehber ve şifa. Yani yol gösterici ve insanların bütün hastalıklarını iyileştirici bir şifa olduğundan bahsediyor. Eğer bu kitabın gereklerine uyar isek. Yine Zuhruf suresi 44. ayet-i kerimede tek sorumlu olduğumuz kitap diyor. Tek sorumlu olduğumuz. Yani başka bir kitaptan sorumlu değiliz. Bütün Müslümanlar Zuhruf suresi 44. ayet-i kerimede siz bu kitaptan sorulacaksınız diyor. Muhterem arkadaşlar, toparlayacak olursak kitabımız 1 eksiksiz, 2 yeterli, 3 apaçık, 4 korunmuş, 5 ayrıntılı, 7 kolaylaştırılmış, 8 her şeyin açıklayıcısı, 9 rehber ve şifa, 10 tek sorumlu olduğumuz kitap.
Yarın çocuğumuzun matematikten bir imtihanı var. O imtihanı veremez ise okuldan mezun olamayacak. Gidiyoruz ve çocuğumuza bir bakıyoruz. Çocuğumuz coğrafyaya çalışıyor, fiziğe çalışıyor, kimyaya çalışıyor. Biz çocuğumuza şunu söylemez miyiz? Evladım senin yarın matematikten imtihanın var. Sen neden bu derslere çalışıyorsun? Senin matematiğe çalışman gerekiyor demez miyiz? İşte muhterem kardeşlerim, Kur'an budur. Yani bizim Kur'an'a çalışmamız. Çünkü bütün sorular Kur'an'dan çıkacak. Allah böyle söylüyor. Efendim bana Kur'an'da şunu gösterir misin? Efendim sol elle yemek yemenin mübah olduğunu, haram olduğunu, yasak olduğunu bana Kur'an'dan göstersene. Kardeşim sen kendi kafanda oluşturduğun dini Kur'an'da bulmak istiyorsun mu? Bulamıyorsun. Bulamayınca bu kitaba eksik diyorsun. Bu senin kafanda oluşturduğun hurafeden ibaret. Efendim altın ve ipeğin haram olduğunu, erkeğe haram olduğunu bana Kur'an'da gösterebilir misin? Kardeşim bu oluşturduğun hurafeyi sen Kur'an'da bulamazsın. Hatta ayet-i kerimede de ki diyor Allah, kullarımız için çıkardığımız zinetleri kim haram edebilir? Muhterem kardeşlerim, bununla birlikte hemen anlaşılsın diye konuyu toparlıyorum. Allah kolaylaştırılmış diyor. Bakın kolaylaştırılmış. Bu dinin kolay olduğunu söylüyor. Ama o insanlar bu dinin zor olduğunu, bu dinin içinden çıkılmaz olduğunu, bu dini herkesin anlayamayacağını söylüyor. Niçin? Belli ki burada bir istismar oluşturmak için bir kapı açılması gerekiyor. Bakınız muhterem arkadaşlar, çok basit bir örnek vereceğim. Kur'an-ı Kerim'de abdestten bahsediyoruz. Emin olun abdest 7'den 70'e 60 saniyeye geçmez Kur'an-ı Kerim'de. 7'den 70'e 60 saniyeye geçmez. Ey iman edenler! Namaza kalktığınız vakit yüzlerinizi yıkayın. Ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Başınızı meshedin, ayağınızı topuklara kadar. Bakın görüyor musunuz detayı? Ellerinizi dirseklere kadar, ayağınızı topuğa kadar değil, detaylandırılmış bir şekilde veriyor. Abdest budur. Fakat bir bakıyorsunuz bir abdest kitabı yazılmış 62 sayfa. O insan o kitabı bir okuyor, bir bakıyor. Allah Allah, 62 sayfa kitap var ya. Yani bu insan okuduğu zaman ben abdest almıyorum arkadaş. Ben bu ne kadar zor bir din ya. 62 sayfa Allah'ın tek cümlede ifade ettiğini zorlaştırıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bunun örnekleri var. Hz. Musa kavmine gidiyor. Diyor ki Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Hemen kavmi tekrardan geliyor. Ey Musa, ineğin mahiyeti nedir? İneğin rengi nedir? Sürekli ineği detaylandırıyorlar. Niçin? Çünkü dini içinden çıkılmaz. Çok basit bir emiri zorlaştırmakla görevli o insanlar. Müşriklerin en büyük özelliği dini zorlaştırmaktır. Sen anlayamazsın, senin ilmin yeterli değil demektir. Muhterem kardeşlerim, beni dinlediniz, çok teşekkür ediyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'i kesinlikle okumalıyız ve anlayarak okumalıyız. Anlayarak okur isek ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Kur'an'ı özene özene okuyun. Yani anlaya anlaya okuyun, sindire sindire okuyun diyor. Hızlı okuyun demiyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediniz.